Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır unlu poğaça yapacağız. Gerekli olan malzemelerim tereyağı veya margarin, hangisi elinizde varsa onu kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtamın beyazını hamurumun içerisine kullanacağım. Ben birazcık sarısından kaçırdım, o kadar önemli değil. Sarısını üzerine kullanacağım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, birazcık böyle doğranmış maydanoz. Sevmiyorsanız dereotu da kullanabilirsiniz. Mısır unu, buğday unu ve bir pakette kabartma tozu kullanacağım. Şöyle malzemelerimi kenara alıyorum. Hemen hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Özellikle tuzlu kurabiyeleri seviyorsanız tam size göre. İçerisine alıyorum yağımı. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Malzemelerim zaten oda ısısında. Elimle çok rahat gördüğünüz gibi yağım eridi. Şöyle bir karıştırıyorum yavaş yavaş. Şöyle bir tane yumurta beyazı ekledim. Söylediğim gibi sarısını üzerinde kullanacağım. Malzeme listelerinin tam ölçülerini her zaman videonun altına ekliyorum. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Şöyle tuzumu ekledim. Bunları şöyle bir karıştırdım. Şöyle bir su bardağı mısır unum var. Mısır unumun tamamını ekliyorum. 2 su bardağı da buğday unum var. Buğday unumu da yine kontrollü şekilde ekleyeceğim. Bunları şöyle bir karıştırdım. Yine böyle pratik, ekonomik ve gayet de lezzetli bir tarif. İçerisine şöyle maydanozumu ekliyorum. Dediğim gibi eğer maydanoz sevmiyorsanız dereotu da ekleyebilirsiniz. Ben iç harcı olarak da lor peyniri kullanacağım. Şöyle kabartma tozumu da ekledim. Yine burada bütün bir paket kabartma tozum vardı. Şimdi içerisine buğday unumu yavaş yavaş ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Elime yapışmayan bir kıvam aldıracağım.
Hamurum hazır. Şöyle bir tanesini yaptım. Tepsimin tabanını yağlamayacağım. Çünkü hamurum gayet yağlı bir hamur. Şöyle cevizden birazcık büyük bir bez alıyorum. Elimle şöyle açıyorum. Şu şekilde. Daha sonra içerisine şöyle birazcık lor peyniri aldım. Kenarlarından birleştirerek kapatıyorum. Elimle şöyle birleştirdiğim yerine hafif şöyle bastırıyorum. Ters çevirdim. Şöyle son bir tur düzeltiyorum. Ve poğaçam hazır. İsterseniz bunu yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz. Tamamını hazırladım. Son şöyle bir parça ayırdım. Yine bir tur daha sizinle paylaşayım. Nasıl yaptığımı göstereyim diye. Şöyle elimle yuvarlıyorum. Üzerinden bastırdım. Şöyle hafif orta kısmını çukurlaştırdım. Çok az peynir yerleştiriyorum. Daha sonra şöyle karşılıklı birleştireceğim. Hafif üzerinden bastırıyorum ki açılmasın. Şöyle alt tarafını getirip tepsime alacağım. Bunu yuvarlak da yapabilirsiniz. Fırınımı poğaçalarımı yapmaya başladığım anda 180 derece ayarlamıştım. 180 derece önceden ısınmış fırında pişireceğim. Fakat önce üzerlerine ayırdığım yumurta sarısını süreceğim. Şöyle bir tane yumurta sarım var. Poğaçalarımın üzerine yumurta sarımı da sürdüm. Artık fırında pişmeye hazır. Poğaçalarım fırından çıktı. Şöyle bir tanesini sizinle paylaşayım. Bakın nasıl dağılıyor. Böyle kıyır kıyır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.